Ellerimi kullanmadan bir poşet puf peynir yemeyi
Oyunu mu bitirdin?
Hı hı.
başardım. Tembellik
Kaybettin mi?
Hı hı.
sarısı, adımın hakkını sonuna kadar veriyorsun canım.
244'e gelince oyun mu bitti?
Hı hı. Oyunu bitirdim abi.
Bitti mi?
Evet bak şurada yılanın şeyi var.
Neyi?
Oyun bak burada yılanın kafası var. Çarpmadım bir yere. Oyunu bitirdim, Emir göstereceğim.
Karanlıkta gözünü görürsen diyecek gerçeğe dön.
Emir. Rekor kırdım bak.
Çok eğlenceli.
Bunun sonuna geldim. Rekor.
Çıkın dışarı böyle.
Anne sonuna geldim.
Hı?
Bak sonuna kadar geldim. Oha. Bakın yılanın kafası tam olarak şurada. Oha oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim abi.
Gelecek sefere.
Neyse bay bay arkadaşlar. Oyunu bitirdim, inanmıyorum.